Cümleten selamünaleyküm. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Ee, nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Biz de iyi olmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar ee, sabahtan beri köpekler burada harlıyorlardı. Ben diyorum niye harlıyorlar? Normalde bizim evin kedilerine bir şey yapmıyorlar ama bakın nasıl bekliyorlar. Bayırda olduğu için. Pisi. Bakın burada kim var? <laughs> Kedi. Pisi. Pis, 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 pis. Ne oldu? Korktun mu? He? Piç piç piç. Ay ay ay. Herhalde dişi bir kedi. Erkek değil, dişi bir kediye benziyor. Pisi. Tamam tamam. Sen oradan inme, seni boğamazlar da. Sen iyi yere çıkmışsın, aferin. Güzel ağacı çıkmış. Oğlum evdeki kedilere bir şey demiyorsunuz siz. İşte yabancı kedilere arkadaşlar şeylik yapabiliyorlar. Ee, yabancı kedileri sevmiyorlar. Normalde Elmas bile kedilere bir şey demiyor ama işte yabancı olduğu için. Sarı da aklıyordu onun buralarda. Sarı var ya, o sarı. Hızır. Ha, korkmuş kedi ya. Miyavlayıp duruyor. Sen oradan inme, seni boğamazlar. İleriden gördüm ben. Acaba dedim sansar, sansar falan mı dedim. Ama kediymiş işte. İnme sakın bak, boğala ha. Evet arkadaşlar, hayvanlardayız. Bugün bir, bugün biraz bizi yordular ama bugün yani bayağı bir yorulduk. Bugün bayağı yorulduk. Bugün çok gezdi hayvanlar. Ee, büyük ihtimalle bu videoyu yüklerim herhalde. Kısa video olur. Her zaman arkadaşlar video çıkmıyor maalesef. Ee, bugün de böyle kısa bir video olsun. Büyük ihtimalle bunu da yükleriz herhalde. Sanırsam büyük ihtimalle yüklerim. <clears throat> Arkadaşlar ee, bundan önceki videomda ee, yani güzel yorumlar da var. Ama yani şunu söyleyeceğim, yani orada hani yal kararken video yaptıydım. Yani orada videolarda diyenler olmuş. Buradan da ee, selam olsun. Çok da yani bizi ee, tanıyan ve takip eden de bir biri. Ya işte köpekleri dövüyorsun, işte vurmamalısın, şey yapmamalısın. Arkadaşlar bir sürü köpeğindeki ilk önce karakter olacak. Karakter dediğim şu, şu yani biz orada inik büyütüyoruz. Sen o inikleri öyle şımarık büyütürsen yarın bir gün höt dediğin zaman o köpekler ne geri döner ne Yani ne zapt edebilirsin ne önüne geçebilirsin. Yani belirli bir yerde bir köpeğe terbiyesini vermen lazım. Yani sen nasıl bir e, çocuk büyütürken nasıl çocuğuna yeri geliyor kızıyorsun mesela yapmaması gerektiğini için. Yani onda da öyle. Sen yani bir düşünsene. Bir çocuğu hiç mesela hiç sıkıştırmadın ya da kızmadın. Ç- çocuk şımarık büyüdü. Sen onu büyüyünce önüne geçebilir misin? Yani bu çoban köpekler de böyle. Yani köpek ne yapması ne etmesi gerektiğini bilmesi lazım. Biz orada yal karıyoruz. Yalı karmadan hepsi çullandığını bir düşünsenize siz oraya bir şimdilik bir. Ya e, şimdi şöyle söyleyeceğim bak. Ya, yine yanlış anlama. E, o abimiz de yanlış anlamasın. Yani terbiyeli olman lazım yani. Şimdi mesela hiçbirine mesela uzanmadılar. Ya ben orada dövmemişim ki köpeklere. Ne yapmışım köpeklere? E, sopayla öldüresiyem dövmüşüm. Mesela uzandıysa tokat vurmuşumdur. Yani yala gelmemesi için. O köpek de zaten onu yapmamasını bildiği için bundan sonra zaten yapmaz. Yani demek istediğim yani öyle bir yorumlar var ki resmen böyle ateş tutar gibi. Ya işte köpeği dövüyorsun, yapmaman gerekiyor falan. Yani arkadaşlar bir çoban bir köpeğini yetiştirirken yani ne, ne yapmasın gerektiğini biliyor. İnanın kamera arkasında neler olduğunu kimse bilmiyor. Yeri geliyor, ben her zaman söylüyorum. Ee, yeri geliyor ben köpeğimi de azalıyorum da. Yeri geliyor sopayı da gösteriyorum. Ben söylerim abi, ben bizde yalan yok. Çünkü yani bir altı yedi tane bilemedim yani on tane köpeği kolay kolay zapt etmek bir sürüde kolay değil. Bunun avcısı var, sürü köpeklerinin bir araya gelmesi var. Yani onun için yani çoban işini bilir. Ya çobancılık yapmayan, e, sürüde köpek büyütmeyen de köpeğin nasıl bir şey olacağını da bilemez. Yani yeri geliyor sopayı da gösteriyoruz, yeri geliyor seviyoruz öyle bu köpeklere. Yani onun için böyle kırıcı yorumlara bence gerek yok. Yani ben açıkçası o yorumu okuyunca kırıldım yani. Ya tabii bu yani bu köpekler bizim e, hem canımızı hem malımızı korumakla yani korumalılar. Tabii biz bu köpeklere bakacağız, bunlar bize bakacaklar ama yeri geldiği zaman da ne yapması gerektiğini bilir. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ben orada yal karıyorum. on tane köpek var. Yalı karmadan bütün hepsi yala uçtu. Hepsi yal yiyor oradan. Ben orada yalı nasıl karacağım? Ya da biri çok yiyecek, biri az yiyecek. Nasıl olacak bu iş? Yani bir işin bir ee, uslubu vardır. Yani uslup dediğim bir işin bir yapılması gereken bir konuları vardır. Biz de onu yapıyoruz. Biz babadan, dededen ne gördüysek aynı şekilde aynı şeyleri ilerletmeye çalışıyoruz. He, tabii herkesin düşüncesi farklı. Kimilerine göre belki de orada eziyet yapıyoruz. Yani bir köpeğe tokat vurmayla, yani ne bileyim bir sopa vurmayla eziyet oluyorsa herkes bunu eziyet olarak kabul ed- ediyor olabilir.
Ama bu bir gerçek. Bunu yani köy yaşamında bilenler de bilir, çobanlar da bilir. Köpek yeri geldiği zaman ee, sopayı da yer, yeri geldiği zaman sevgisini de görür. Yani bu böyledir yani, bu çoban köpeklerinde bu böyledir yani. Yani onun için bu kadar da fazla büyütmeyin bu olayları. Yani böyle yorumlara gerek yok. Sarı. Sarı. Hızır. Hızır. Hep senin altından çıkıyor bunlar. Hep senin başının altından çıkıyor. Ne olan yalan ya? Kediyi mi yiyeceksin? Eşek herif. Hı? Eşek herif. Ne oldu? Ne oldu? Kedi oğlum mu? Kedi. Evde de var bizim kediler. Altı tane kedi var. Kediyi mi tanıyamadın? Ne? Ne? Ne yapacaksın kediyi? Kediyi mi yiyeceksin? Hadi iyi kediyi ye. <laughs> Namussuz ya. Bugün hava güzel. Bayağı açtı hava. E, çepişlere hemen hemen bir, e, bir haftadır yemliyoruz. Maşallah çepişler bayağı bir e, besiler yerine gelme, yani yem verdiğimizi yani belli ettirmeye başladılar. Yani yavaş yavaş böyle e, kilo almaya, biraz böyle dolmaya başladı çepişler. İnşallah daha da e, kilo alacaklar ve kışa sağlam bir şekilde gireceğiz. Evet arkadaşlar, e, bugün de böyle video oldu. E, İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Daha ne tür içerikler çekebilirim? Yani ne tür içerikler beğenirsiniz ya da nasıl videolar çekersem iyi olur. Çünkü bizim arkadaşlar şöyle söyleyeyim, iş güç çok olduğu için yorgunuz biraz. Bir de e, çoğu şeyi çekmeyi ondan sonracıma e, yani bazı şeyleri çekemiyoruz. Yani siz de yani benim değerli takipçilerim, değerli abilerim olduğumuz için yani bana destek olabilirsiniz bu konuda. Mesela, mesela ne tür videolar gelsin, ne tür videolar çekebiliriz. Yani ufak tefek turlara çıkmalı mıyız ya da sadece kendimizi mi çekmeliyiz? Sadece doğayı, hayvanları mı çekmeliyiz? Yani yani e, ne tür videolar beğenirsiniz ya da ne tür videolar da çekebiliriz? Yani bana yardımcı olursanız sevinirim. Bir de e, arkadaşlar macera kamerası gibi bir e, kamera almayı düşünüyorum. Yani telefondan olmuyor arkadaşlar. Yani telefondan bir yere kadar. Telefonumuz da pek e, şey değil. İyi bir telefon değil. Yani onun için videolar biraz e, bulanık çıkıyor. Bazen ben izliyorum böyle istediğim gibi videolar çıkmıyor. Yani ne tür kamera önerirsiniz? GoPro mu almalıyız ya da ufak macera kameraları oluyor böyle çok ufak. Bunlardan mı almalıyız? Arkadaşlar bir de e, Instagram hesaplama, Facebook hesaplama Videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Açıklama kısmından bana e, özelden e, sorularınız varsa sorabilirsiniz yani. Açıklama kısmından Instagram olsun, Facebook olsun. Orada ben Instagram hesaplarımı bırakıyorum. Bana oradan da ulaşabilirsiniz yani. Biraz pek e, moralim yok. Çünkü böyle e, yorumlar gelince e, biraz üzülüyorum ben maalesef. Çünkü e, neyse ya, yani biraz bir keyfim yok. Zaten e, konuşmamdan da anlamışsınızdır. Neyse arkadaşlar, e, lafı da fazla uzatmayan, kanalıma halen abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve bildirim zilini açarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini açtığınız zaman gelecek olan videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Çobanın kamerasından herkese kucak dolusu selamlar.